Herkes kendinde eksik olanı içermiş. Sen şerefine iç bari diyoruz. Değil mi arkadaşım?
Girelim oda party her an vida loca.
I'll make a brand new start of it.
Çıksana lan sahneye.
Hadi çık, çık. Hadi seçkin. Türkiye'de en sevdiğim make-up artist kim? Onu söyle.
Kerimcan Durmaz.
Ah sen
Aa bak kim geldi.
Gönlün boş mu?
Sevgilin yok muydu? Siz bir rakı içmeyecek miyiz?
Herhalde arkadaşım.
Herhalde yavrum be. Şimdi 4 liraya köpük, 4 liraya da su almam gerekiyor. Önce... Aa kaldı para.
Bana para ver.
Bu ne? Su mu?
Gel böyle.
Galiba bastığın an gelecek.
Geliyor şu an. Al onu, al onu. Gel gel gel. Oğlum çabuk. Bir dakikada bitiyor. Bir dakikada bitiyor mu? At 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 at. Hadi at. Bitti.
Yok artık.
Birazcık şurada yerden şundan farlarına yapayım bari. Heh. Şuralara, şu camına, aynaya. Heh. Yes.
Gitti mi?
Gitti.
Jantlarını görmen lazım şu an Emre. Bak. İlk günkü gibi. İlk günkü.
Yürü be, anlat kız.
O kadar çok sinek ölmüş ki o şeyde, çeşme yolunda böyle
O kadar mantıklı bir şey yapmamız gereken bir şey bu.
Plakaları falan temizledik, öyle söyleyeyim sana.
Hakkınızda bin yaşayın be.
Tabii be arkadaşım.
Dilerim ki benle yaşa. Yayına benim yolumsa sana doğru dolandı durdu.
Herkes kendinde eksik olanı içermiş. Sen şerefine iç bari diyoruz. Değil mi arkadaşım?
Kurtardı Sen vazgeçsen de, dönüp gitsen de sevgi mahkum elim.
Seçkinciğim, yemekleri beğendin mi?
Yemekler çok güzel. Klavisliyiz. Ara sıcaklarımızı yedik. Şimdi pizza söyledik. Biri kaburgalı, biri neyliydi?
Margarita.
Çünkü ben sushi çok sevmiyorum. Onun için söylemedim yani.
Doğru.
Ortak bir şey.
Sizler bir şey söylemek ister misiniz? Kameraya döndüreyim mi size de?
Hayır. Bu benim.
Aa, ne iğrenç bir insansın. Çok eğleniyoruz.
Buradan nereye gideceğiz? Az sonra.
Girelim moda party her an vida loca. Girmem o yola artık, çizdim yeni rota. Giydim Bottega, üstüm başım limonata. Kollarımda bak Harry Vincent G pırlanta. Bilir beni hepsine sorsan, uçak modu hep telefonda. Sahneler her günüm sold out. Gülüyorum hep inadımdan. Arar beni bulamaz, hiç sildim çoktan hepsi mazi. Parıldarım cep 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 cep. Yaşattım cep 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 cep. Çıkardım yükseklere yine. Dönüşü yok, çözdüm denklemi. Rahatsız ettim belli ki. Umursamam artık kimseyi.
I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it.
And heard the flash that a sweet Tony looked down on a girl's best friend.
Neler çektim Sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem. Sen affetsen ben affetmem.
Siz nereden geldiniz?
Ne yapacağım?
Bak bunlar Çor'dan kaçtılar, buraya göçtüler. Sen bırak kızı. Hadi yolla bakalım neler var.
Müthişsin.
Çık sahneden sahneye.
Hadi çık, çık. Hadi seçkin.
Gel buradan, gel, gel.
Biri çıkar biri eline düştü mü hakkını tam verir. Geceler oldu mu, dibe vuruldu mu, tipine bakmadan öptün oldu mu? Yalnızlık kader değil, biri çıkar gelir, eline düştü mü hakkını tam verir. Geceler oldu mu, dibe vuruldu mu, tipine bakmadan öptün oldu mu?
Çok. Kocaman bir alkış Seçkin Süngüç'e. Bu şarkı onun. He is very talented. İnan içten değil, hani var ya, tutamazsın kendini. Hepimize bir koca lazım. Ama hepimize. <laughs> Alkışlarla uğurluyoruz canım arkadaşlarımı. Sonra bana bir haber geldi. Ne yapıyorsun kız?
Buradan gidiyorum, belki koca bulurum.
Tamam.
Ara beni, öptüm seni, seni çok özledim deli gibi. Ara beni, öptüm seni, seni çok özledim deli gibi.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Efendim bize kaldı Alaçatı vlog tam devam ediyor.
Bize kaldı Alaçatı vlog, Cahide.
Neredeyiz? Cahide'nin kulisindeyiz.
Aynen girdik şimdi.
Sarhoşuz, kusura bakmayın.
Bakalım nasıl hazırlanıyorlar.
Abi söyle şimdi. Ah sen gönülce.
Bize kaldı vlogda Ahsen Gönce Cahide'ye nasıl hazırlanıyor anlat.
Ay canım.
Kendin mi yapıyorsun makyajını abla?
Ay yok, Ahmet Mehmet yok. <laughs> Şimdi bayağı.
Türkiye'de en sevdiğin make-up artist kim? Onu söyle.
Ha.
Bir kişi söyleyeceksin ona göre.
Tek bir hakkım var.
Tek bir hakkım var.
Tek bir hakkın, tek bir hakkınla istiyorsan yanlış bir şey söyle.
Evet.
Aşkım zor soru. Kerimcan Durmaz.
Allah belanı. Makyaj mı yapıyor artık?
Aa!
Ay yemin ederim.
Kadın haklı. Hayır, kadın haklı.
<laughs>
Kerimcan Durmaz hem makyaj yapıyor hem dans ediyor hem şarkı söylüyor.
Bir şey
Doğru ama
Sen ne
söyleyeceğim, röportaj
Aşkım
yapıyorsun peki?
benle mi hanımefendiyle mi?
ben tek bir işte en iyisiyim.
Bir şey söyleyeceğim, hanımefendiyle mi benle mi röportaj?
Tek bir işte en iyisiyim.
Kimle?
Yani herkesle,
herkese.
Ha, öyle mi? Ha, tamam o zaman.
buradaki bütün ekiple.
Sence kim peki?
Ben
Benim bir de seçkin.
Aa, arkadaşım beni de koru.
Hayır, benim bir de seçkin diyorum.
Ay ben seçkinciyim.
Hayır.
Pardon.
Aa, bak seçkinciyim dedi Hasan.
Ben Feziciyim.
Bana paranız yetmez çünkü.
Aa.
Ben Feziciyim.
Terbiyesiz. Hani o niye o pembe bir tane şeyin var, kuaför dükkanı var diye hava mı yapıyorsun sen hani?
Aşkım, aşkım. Hayır, orası kapandı, başka yer.
Ay pardon.
Hayır, orası başka.
Ay.
Kapandı. Şahane bir gece geçirdik bu arada. Emre ne olursun arkadaşları da çek. Müthiş bir gece.
Evet.
Hepinize aşırı teşekkür ederiz.
Havale cansız dolu çekmediniz.
Müthiş eğlendik.
Çok teşekkür ederiz vallahi. Siz iyi ki geldiniz arkadaşlar vallahi.
Ya bir şey söyleyeceğim. O kadar para verdik, tabii teşekkür edeceğiz. Hayvanlar da vardır. <laughs>
Hayvanlar da vardır.
Hav hav hav.
Çok iyi. Bir şey söyleyeceğim. Ne kadar da hazırlandınız peki?
They want talk with you. Şöyle 1,5 ay.
1,5 ay.
İyi ama bayağı
Evet.
Ama her gün hiç
iyilerdi herkes.
Ama hem çalışıyorduk hem gündüz prova yapıyorduk.
bir şey söyleyeceğim. Ha öyle işte.
Peki nerede çalışıyorsunuz?
Palazzo'da çalıştık.
Ha, gerçekten.
O zaman cevap veriyorum sana.
Hayvanlar da vardır. Hayvanlar da vardır. Hayvanlar da vardır.
Tamam, konuyu değiştirelim. Yani burası Cahide. Biz hepimiz show girl and show boyuz.
Ben de Evet.
Biz de en güzel şekilde kendimizi takdim ediyoruz. Türkiye'deki tek yeriz.
Bu arada öylesiniz.
Doğru söylüyorsun.
Gerçekten. Bir alkış.
Bir tane alternatifimiz yok.
Cahide Alaçatı ekibine bir alkış. Alaçatı Cahide'nin bu haftaki bölümünde hepinizle birlikteydik. Çok teşekkür ederim. Bütün ekip arkadaşlarına şahanesiniz. Gerçekten inanılmaz eğlendik. Müthişsiniz. Elinize ayağınıza sağlık. Çok fazla eğlendik.
Gerçekten aldığınız paranın fazla fazla katını hak ediyorsunuz, öyle söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben gerçekten muhteşem bir iş yapıyorsunuz. Yani biz yapamazdık, öyle söyleyeyim.
Gerçekten.
Hayvanlar da vardır, onları korumalıyız.
<laughs> Bak.
Doğru söylüyorum.
Her şey çekmeyin lan, ben gerizekalı.
Bir şey söyleyeceğim. Bensiz kahvaltıya mı geldin sen bakayım?
Sensiz olmaz arkadaşım bak.
Neler geldi?
Bugün neredeyiz? Özlem Bey.
Bunları inşallah bize demeyeceğiz Seçkin.
<laughs> Salak.
Adapter connected değil, tamam.
Ağzımın içine gir.
Arkada Ece Mumay var da onu çekmeye çalışıyorum.
Aa, Ecem burada aynen.
Nedir bu bana kastı, damarıma bastı, benden geri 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 geri.
Konuklarımızla karşılaşıyoruz. Şu Buratalı Menemen geldi.
Sercan, şu Burata Murata diyorsun ama yani bunlar bilemiyorum yani.
Şu geldi.
Benim benzinime yetmez gibi geliyor.
<laughs> Daha ne yiyeceksin? Aç köpek.
Emre'cim, bugün neredeyiz?
Seçkincim ne yapıyoruz?
Eggs and Bags Alaçatı'dayız.
Belki. Alaçatı'da.
Sercan Yaşar ve Burak Altundağ'a sevgilerimizi yolluyoruz. Ama bir isteğimiz var. O da nedir? Bunun Nişantaşı'na da açılması.
Yapın şunu. Ne olacak?
Yok. 5'e kadar kahvaltı gitmek istiyorum. Akşamüstü 5'e kadar.
Evet, ben akşam kahvaltısı severim mesela.
Hep aramaz mıyız nereye gideceğiz diye.
Evet.
Hep.
Bu bir soru. Ondan sonracığıma ne yedik? Sercan bize ekletti bir şeyler.
Yani her şeyi yedik. Bir şey ekletti ama ben bunu yemeyeceğim mesela. Yemediğim şeyi de parasını ödemek istemiyorum demiş. <laughs> Yani geldi yok dedi menüye bunu ekleyin dedi. Ben zaten doymuştum.
Ben şimdi Nutellalı pişi yiyorum. Bu arada şurada bir boyoz var ama ne?
Boyoz burger var.
Bu ne?
Boyoz burger o.
Boyoz ilk defa duydum.
Ve bu da trüflü bu arada, seversin.
Hiç sevmem artık, o kadar bana ağır geliyor.
Lütfen yer misin?
Ağır geliyor artık.
Yer misin?
İyi.
Bana ağır geliyor artık.
Nesi trüflü lan?
Ama sen öyle dedi.
Şu anne patatesi şey herhalde Lay's'in başrolündeki kadının anne o.
<laughs>
Ver bakayım şundan azıcık, bakayım nasıl tadı. Ah sen gibi.
Selam.
Aa bak kim geldi. Alaçatı vlogumuzu çekerken
Ya biz vlog çekiyoruz Ece.
Katılabilir miyim vlogunuza?
Ay katılmaz olur mu?
ya deli
Gel
Hayır, defol git
misin?
teşekkür ederim.
falan.
Gel. Sandalye aldım şimdi yanına.
Normalde aslında bir kere konuk aldıklarımızla bir daha konuşmuyoruz ama
Ya bundan haberim var, çekindim biraz gelirken. <laughs>
Sen nasıl gidiyor peki?
Ben iyiyim, aynen.
Arkadaşlarına geldin.
Azıcık dedim geleyim çünkü hakikaten bir daha gelemeyeceğiz uzun süre.
Olsun
Ay.
Ağustos'ta falan anca gelirim yani.
dinlenmişsin.
Yo, dinlendim. Ben 2 günlük tatilleri seviyorum ya.
Ben de biz de böyle kısa kısa tatil seviyoruz.
Biz de çok tatlı.
Çok güzel oluyor öyle.
Aa, huzur dolduk. O kadar güzel gezdik, eğlendik ki.
Bir de yani 3 günden daha fazla tatil yapılamaz. Çeşme'de fiyatlar kazık Ececiğim.
Evet, felaket, felaket.
Böyle bir şey olamaz.
Tam geçen
Gerçekten.
Yani bir şişe açtırıyorsun 23 bin lira.
senenin tam 2 katı.
Ay abartma.
Aynen. <laughs>
<laughs> 23 bin liraymış.
Şişe hesapla.
Nerede açtırdın 23 bin lira?
Açtırmadık canım, ben şişe açtırmam.
Serseri serseri konuşma.
Bana şişe açılır.
Herhalde
Oy!
Tabii tabii.
ya. Sen kız kıza takılıyorsun.
Evet, buradayız azıcık böyle.
Sevgilin yok muydu?
Gönlün boş mu?
Vlog
<laughs>
arkadaşlar
Biz sıkıştırmıyoruz kimseyi ama söylersen çok seviniriz.
Yok yok ya. Ya olsa da söylerim, benim hani şeyim yok. Biraz malzeme ver de izlensin. <laughs>
Yani şeyse
Şey, bir şey diyecektim ya. Son bir şarkı çıktı o. En son o çıktı değil mi?
Vanilya.
Onun üstüne başka bir şey şu anda.
Hı? Yok ama çıkaracağım şimdi bir hafta sonra falan yapacağım.
Gerçekten bu nasıl üretken bir yeni nesil.
Bu sezon ama ben sana bir şey söyleyeyim bak.
Takır takır şarkı yapıyorlar.
Önceden bir tane şarkı yapıyordun, seni 2 sene götürüyordu
Evet,
şimdi
neredeyse.
şimdi 2 ay.
Şimdi 2 ay.
3 ay neyse işte.
Ya yayınlamışım şarkıyı, bir hafta sonra hadi abla başka şarkı yok mu? Şaka mısınız yani?
Hemen tüketiyorlar işte.
şey zannediyorlar çünkü bir günde yapılıyor zannediyorlar şarkı.
<laughs>
Tabii. Hadi şarkı yaptın için bir de şimdi klipler, Allah'ım sürekli klip çekmen gerekiyor sürekli.
O da çok masraf.
Yoruluyorum bir de yani bütün günün gidiyor klibi hani baştan aşağı.
Bir günün gitse
Evet, çok.
Onu düşün, et, işte bilmem ne ne giyeceğim falan filan.
Dert be işiniz.
Aşırı yorucu. Allah dert be.
Vallahi bıraksam mı kız bu işleri?
Bırakıyorum o zaman şu anda.
<laughs>
Alaçatı'da kahvaltıcı açacağım. <laughs>
Aynen.
En güzel iş.
Mekan da yok başka.
Buraya da ortak oluyorum, hadi bakalım.
Tabii. Şunun yanını açtık mı bir tane?
Hadi bakalım. Kaydırdık Sercan'ın ayağını.
<laughs>
Haydi.
<laughs>
Salak.
Buranın da pornosunu çıkarttık mı? Değme bizim keyfimize.
Hadi bakalım.
Tabii
Bu
Aa.
ondan sonra ortak...
ortaklık teklifini de bir değerlendirsinler.
<laughs>
Evet, ona göre.
<laughs> Siz nasılsınız Ayşe Hanım?
Biz işte 3. günümüz bugün. Yarın döneceğiz biz. Değil mi? 3 mü?
Yeter.
4. gün müyüz?
Yarın evet. 3, 4 gün oluyor.
Tam bitti.
4 gün. 4 gece 3 gün kaldı.
Çok mutluyuz. Çok yani
Allah.
Çok güzel.
Biz de vallahi güzel güzel tatil.
içimize sinen şahane bir tatil oldu.
Çeşme müthiş yani. Bir de boştu.
Evet.
Evet.
Ondan çok mutlu olduk biz.
Sezon çok geç geldi ama bu
Evet.
Evet.
sene buraya. Geçen sene bu sezon fıkır fıkırdı buralar.
Bu zamanlar normalde evet daha kalabalık oluyor.
Bir de hava da öyle bak. Çok sıcak olması lazım ama değil.
Evet.
Bugün çok sıcak yani.
Bugün çok sıcak ya.
Bugün sıcak. Dün biz yine Ayyorgi taraflarındaydık işte. Komple hani normalde bir saat sonra yanarsın, erirsin falan yok. Yani rüzgar falan vardı.
Peki bugün beach'e gitmeden mi komple gidiyorsunuz?
Şimdi çıkıyoruz, gidiyoruz.
En
Ha, buradan
Aynen.
güzeli boş ver.
gidiyorsunuz.
Aman boş ver.
Ben gidiyorum. Biz gidiyorken bir selam.
Ya.
Çok iyi yaptın.
O kadar tatlısın ki.
Vlog'a da katıldın. Ne kadar güzel oldu ya.
Aynen.
Gerçekten.
Sizi çok seviyorum.
Biz de seni
Çok başarılar diliyoruz. Bu konser maratonun şahane geçsin.
ıslık.
Teşekkür ederim.
Böyle su gibi geçsin.
Tamam.
Tamam.
İnşallah bir tanesine denk geliriz, biz de geliriz.
Beni de bir tane şeye böyle ödül törenine hazırlasanız
Aynen inşallah. Ay ne zaman istersen.
Yaparız tabii, niye yapmayalım?
Ya telefon açayım.
Aşkım ara beni, ara beni, gel dükkana.
Ara.
Bu kadar.
Tamam, anlaştık.
Aynen. Ne
Seve
Sizi çok
zaman
seve.
seviyorum. Çok
istersen.
Biz de seni.
memnun oldum tanıştığıma. <laughs> Görüşürüz, hoşçakalın.
Yiyeceğim.
Memnun da oldun kaldın. Doğru bir kız için.
Öyle bir şeyler yaptım.
Tabii canım. Ece çok tatlı, çok seviyoruz.
Ececiğimiz de geldi.
Gerçekten Ece'yi çok seviyoruz.
Biz burada otursak mı bugün böyle gelen giden olur belki.
Sen düşün, gelen gidenle konuk alırız. Böyle şey gibi.
Ha, 5 bölüm çıkarız. Oradan da parayı indiririz dermiş.
Düşün, düşün.
Sercan'ın övdüğü neydi?
Sercan'ın övdüğü çok tatlı buydu.
Frigo.
Frigo. Sercan, bu frigo bu muydu?
Geldi.
Tamam.
O zaman tadıyoruz.
Tadıyoruz bir. Allah Allah. Hiç de sevmem böyle şeyler.
Na. Bak.
Orada üzerindeki frambuazlar da dry age'inde kurutuluyor.
Aç.
Yani meyvenin direkt suyunu çekip alıyoruz içinden. Böyle meyve aynı kalıyor. Tüm suyunu çekip alıyoruz.
Yemin ederim o kadar güzel ki.
Gerçekten. O sistem nasıl sistem? O meyvenin suyu.
Tüm meyve için geçerli bu arada.
Ne yapıyorsun?
Mesela elmayı düşün bütün.
Makinesi mi var onun?
Makinesi var. İçindeki tüm meyvenin suyunu alıyor, %100 doğal kurutuyor. Ama normal bir kurumuş meyve gibi 5 ayda değil de atıyorum bir ayda tüketmen gerekiyor tabii.
Ha olsun, tüketelim.
Daha sağlıklı olduğu
Ha.
Tüketelim canım, ne olacak?
için.
Ay bayıldım.
Keşke onu insana da yapabilsek.
<laughs>
Yok, insanlar zaten birbirini kurutuyor aşkım yeterince.
Doğru, doğru.
Hani makineye gereksiz kurutuyorlar.
Bu arada gerçekten çok güzel bir tatlıymış.
Tabii.
Afiyet olsun.
Valla YouTube kanallarını bile
İyi ki geldiniz.
Eksen Bekse doğru.
kurutuyor insanlar. <laughs>
Eksen Bekse geldiğin an
Olay YouTube kanalları kuruyor.
bu laf kimeydi acaba? Hadi bakalım Seçkin Süngüç.
Tamam.
Çok güzelmiş gerçekten. Bak yediğimiz her şey 10 numaraydı.
Afiyet olsun aşkım.
En güzeli bu diyebilirim
Çok sevindim, iyi bari.
Bu arada yani
tatlılardan.
Sapıklık değil mi?
sadece bunu yemek için bile gelebilirim. O kadar söyleyeyim.
Çok yemeğin bizi için.
Hadi o zaman. Hadi kapatalım. Hadi kapatalım.
Hadi görüşürüz.
İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.
Size ben İzmir göbek getiriyorum. Pişman olmayacaksınız. İçimi de rahat.
Biz böyle yorulmayalım. Güzel güzel keyifli.
Tamamdır.
Zaten hangover'ız.
Tamamdır. Ben size İzmir göbek hemen getiriyorum.
Şahane oldu.
Afiyet olsun.
Bugün Serkancığımın mekanına geldik. Ben 2 yıl olmuş burası açılalı ve bugün ikinci senesi, ben ilk defa geliyorum.
Ben ilk defa geldim. Ben ilk defa geldim.
Simgelerden herkes geldi, bir biz gelememiştik.
Çok güzel bir yer olmuş burası.
Çok gerçekten.
Eşi benzeri olmayan bir yer gerçekten.
Cabbar Port.
Cabbar Port. Olursun Lord.
Lord.
Ya da Lord, Lord olursun.
Ve bir Alaçatı vlogumuzun daha sonuna geldik.
Çok güzel bir 4 gün 5 gün yaşadık burada.
Gerçekten bizi şahane ağırladınız Tuğçe ya.
Çok tatlısınız. Gerçekten çok. Bunu böyle seyreden herkes reklam gibi falan bir şey zannedecek ama sizin hani geçen senedeki bize olan tavrınız ve davranışınız da çok tatlıydı.
Her zaman. Evet, Rupa'ya çok büyük şans getirdiniz çünkü. O yüzden.
Yani ne kadar güzel, ne mutlu bize gerçekten. Burası da inşallah öyle olur.
İnşallah.
Yani zaten müthiş bir otel.
Zaten şahane bir yer gördüğünüz üzere.
Şahane bir otel.
Müthiş bir otel. Her şey çok güzel.
Evimizde gibi hissettik.
Evet gerçekten.
Evet. En önemlisi oydu benim için
Bütün
Sen, evet.
zaten ya.
çalışanlar o kadar tatlıydı ki bir dediğimizi iki etmediniz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Yemin ederim çok tatlı.
Bir şey demeden bile bir şeyler yaptınız.
Evet.
Bizim için çok önemli gerçekten bu. Buraya gelecek herkes bilsin ki hakikaten hayatlarının böyle en huzurlu, en şahane tatilini geçirecekler. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Ben teşekkür ederim. Çok
Gerçekten
Her şey için
sağ olun.
şahanesin.
Vallahi harikasınız ya.
teşekkürler. Gel öpelim seni.
Evet, seni öpelim. Seni öpelim.
Çok mutlu oldum vallahi.
Biz çok mutlu olduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Her zaman gelin.
Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bu vlog burada bitiyor.
Şöyle arabaya doğru yürüyelim o zaman.
Arabaya doğru yürüyelim ve gidelim.
Bitirelim.
Sizi seviyoruz.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya canımsınız.
Hadi bay bay.
Seni seviyoruz. Bay bay aşkım.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Ne demek.
Benim
Hep gel.
Çok memnun oldum.
saçlarıma bak. Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Dikkatli gidin.
Bir su da keyfimiz varmış.
Haber verin.
<laughs>
Hortumları çıkarın kızlar.
Bende.
Haber verin mutlaka.
Tamam aşkım,
Tamam. Hadi
Ya
çok sağ ol.
görüşürüz.
dikkatli gidin.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Plakayı çekmiyorum.
Plakayı çok çekmeden. Hadi görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Hadi bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Bize kaldığın herkese merhabalar. Ben Seçkin Süngüç. Ama yanımda görüyorsunuz kimse yok. Çünkü Fezi gelemedi. Bu sefer Alaçatı'ya ben Emre ile geldim. Fezicim sana sevgiler. Şu an şahane bir oteldeyiz. Gönül isterdi ki sen de burada olasın. Ama ne yapalım işte. Birileri geziyor, birileri artık bilmiyorum. Devamını sen söyle Fezicim. Şahane bir oteldeyiz yine. Sinara doğru değil mi?
Evet.
Ve otelimizin işletmecisi efendim Aslan Hanım yanımızda. Valla biz çok keyifliyiz Fezi. <laughs> Çok güzel burası. Emre'cim şöyle arkayı da bir kaldığımız yeri de şöyle gösterebilirsen çok sevinirim.
Bakar mısınız? Ay çok güzel görünüyor gerçekten.
Gözüküyor gerçekten çok.
<laughs> Aslan da kendi otelini methediyor burada.
Bayağı yükseldim otelime, iyiymiş.
Değil mi?
Bayağı yapmışız yani.
Kendi otelin gibi kalabilirsin Aslancığım ama güzel. Bize gerçi depoyu vermişsin ama. <laughs> Yok yok, şahane bir yer valla. Odamız direkt bak şurası bizim odamız. Şu oturma grubu var ya.
Fezi de gelseydi yanındaki odada kalacaktı.
Direkt Fezi de gelseydin bak şu şezlonglar var ya, oraya ayırmış sana Aslan. Şu havuzun oradaki şezlongda uyurdun, üstüne bir pike çekerdin. Esmiyor gece bu kadar. Vallahi kahvaltıyı da çekmek isterdik ama öküz gibi yedik. Hepsi çok güzeldi. Bir şey kalmadı. Bir iki kiraz, iki şeftali kalmış burada. Neyse bu Alaçatı Vlog'un ikinci partı sensiz olacağı için çok fazla eskisi gibi ilk parttaki gibi video çekemeyeceğiz maalesef. Ama işte arada sensiz bir şeyler serpiştireceğim yani. Hani yarın öbür gün yalnız kalırsam ne oluru bir önden yaşayayım istedim. Hadi görüşürüz.